Defalarca söyledik, söylemeye devam ediyoruz. Kadın cinayetleri politiktir. Bu Yargıtay kararını hep birlikte burada yakacağız ki, yakacağız ki bir daha hiçbir kız kardeşimiz yanarak, yakılarak öldürülmesin diye.
Evet arkadaşlar, hep beraber.
Yargıtay'ın oy çokluğuyla aldığı bu karar açıkça hukuk garabeti mahiyetindedir. Yine dosyada bulunan Adli Tıp Kurumu raporuna göre henüz canlıyken diri diri yakılan, üzerine beton dökülerek nehre atılan Pınar Gültekin'in canavarca hisle öldürülmediği şeklindeki tespit ise inanılmazdır. Türk Ceza Kanunu'nun seksen ikinci maddesinde gerekçesinde dahi canavarca hisle öldürme haline örnek olarak kişinin canlı yakılması gösterilmişken adli tıp raporuna göre diri diri yakıldığı tespit edilen maktule Pınar Gültekin'in ölümünün canavarca hisle gerçekleşmediğini söylemek son derece manidar ve düşündürücüdür. Bu karar ile Pınar Gültekin bir kez daha katledilmiştir. Her gün bir kadın cinayeti haberi duymaktan sıkılmışken bir de katilleri daha da cesaretlendiren bir kararla karşı karşıyayız. Hiçbir kurum ve kuruluş hiçbir kadının yaşamı üzerinde böyle bir tahakküm oluşturmamalı. Yargıtay'da bu kararı alan hakimlere canavarca hissin nasıl olacağını tarif etmelerini istiyoruz ve bu teşvik anlayışının bir an önce sonlanmasını umuyoruz. Kadınları koruyan değil, failleri aklayan bu adaletsiz kararı kabul etmiyoruz. Biz her gün katledilen kadınlar için adalet ararken yargıyı da aynı hassasiyetle adaleti sağlamaya davet ediyoruz.
Bugün bir kez daha adaletin nasıl katledildiğine, hukukun nasıl ayaklar altına alındığına şahit olduk. Genç bir kadının, Pınar Gültekin'in hunharca ve vahşice katledildiği bir dosyada Yargıtay birinci Ceza Dairesi'nin sanık lehine bozma kararı vermesi, kamu vicdanını derinden yaralamış, kadın cinayetleriyle mücadelede büyük bir hüsran yaratmıştır. Bu karar hukuki dayanaktan yoksun ve vicdanları kanatan bir karardır. Bir insanın diri diri yakılarak öldürülmesi, canavarca hisle öldürme değilse nedir? Eğer böylesine vahşi bir cinayet dahi bu nitelikli suç kapsamında değerlendirilmiyorsa, yasalar hangi noktada devreye girecektir? Hukukun üstünlüğüne, kadınların yaşam hakkına ve toplumun adalet beklentisine vurulan bu darbe asla kabul edilemez.
Bu karar sadece Pınar Gültekin'in ailesine değil, bu ülkede adalet arayan herkese büyük bir haksızlıktır. Yargıtay'ın bu kararı kadın cinayetleriyle mücadeleye vurulmuş bir darbedir. Bu ülkede kadınlar artık öldükten sonra hak aramak zorunda kalmamalıdır. Hukukun üstünlüğü, adaletin tecellisi için mücadelemiz sürecektir. Kadınların yaşam hakkını sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz.